Of, aidatı da yatırdık. Tamam artık bu ay başka bir şeye yatırmaya... Aman bu numara yine mi kaymış şuradan? Bizim kapı 6 numara. 6. Neyse. Ben geldim. Oh, tamamdır. Aidatı da yatırdım. Bizim başka bir yere bir ödememiz var mıydı bu ay?
Hayır.
Güzel. Sen ne yapıyorsun?
Bir şeyler çiziyorum. Olumlama yapıyorum.
Nasıl yani?
Olumlama yapıyorum işte. Olmasını istediğim, gerçekleşmesini istediğim şeylerin, hayallerin çizimini yapıyorum.
Yani sen anladığım kadarıyla eski babaannemden kalma anahtarla açılabilecek bir gecekondu mu hayal ettin?
Hayır tabii ki öyle. Bu o demek. Aman neyse, nasıl yorumlarsan yorumlama. Öyle önemli değil yani dediğim gibi böyle çiziyorum, gerçekleşme ihtimalini arttırıyorum, böyle olumlama yapıyorum. Senin anlayacağın.
Ya böyle resmini kağıda çizince o şey, istediğin şeyin gerçekleşme ihtimali oluyor, öyle mi?
Hı hı. Evet tabii ki. İstiyorsan sen de dene.
Ya <laughs> tamam. Bak şimdi bak, ben de o zaman şöyle şu anda ben kısa vadeli düşünerekten şöyle oy büyük boy
Hı. Hı. Hı hı. Hı hı.
şöyle jalapeno biberli domatesli ondan sonra sucuk rengi var mı? Tamam, şu kahverengi de sucuklar yapayım. Sucuklu mantarlı şöyle bir pizza çizdim. Sorun olacak?
Dalga geçiyorsun ama bu öyle bir şey değil. Tabii ki de gökten pizza yağmayacak yani. Pizza çizdiysen pizza elde etmek için bir şeyler yapman gerekiyor. Çalışman gerekiyor. Ne bileyim, sipariş ver, para kazan ya da git kendin pişir.
Sipariş verirsem tabii ki de pizza gelir ama siparişi pizza vermek, pizzanın siparişini verebilmem için bize para lazım. Paramız var mı?
Çalışman gerekiyor.
Az önce son paramızdan kalanını aidata yatırdım.
Hem ne demiş Paulo Coelho?
O kim ya?
Bir düşünür, bilim insanı, ne bileyim öyle birisi işte ne demiş? Bir şeyi gerçekten isterseniz bütün evren onu gerçekleştirmek için işbirliği yapar.
<laughs> Evrenin işi gücü yok da senin istediğin evini, arabanı, pizzan için evren duracak, her şey dur. Hemen bu işi, istekleri yerine getirmeliyim deyip bir şey yapacak yani.
Tabii ki de isteklerimi yerine getirecek. Ben de bunun için tabii ki de çalışacağım. Mesela bak buraya olmasını istediklerimi çizdim, yazdım, inanarak yaptım bunu. Güzelce katlıyorum ve yanımda taşıyabilirim ya da güzel bir yere koyabilirim. Buna inanıyorum yani, olacağına inanıyorum.
Hadi bakalım, umarım o evde en azından öyle bir ev bile olsa ben okeyim yani.
Evet.
Yine beraber otururuz değil mi?
<laughs> Otururuz. Evet.
Aman boş işler bunlar Ayşe.
Aa, hiç anlamıyorsun gerçekten.
Evet, hayal apartmanına geldik. Bakayım. Daire 9. Uf, şu merdivenlerden çıkacağım peki. Evet, daire 5. Daire 9 mu? Oh, 5'in yanına 9 koymuşlar. Ne ilginç bir mimarisi var buranın. Neyse, kapıyı çalalım bakalım. Kapı çalıyor.
Hı hı.
Birini bekliyor muyduk?
Hayır, ben beklemiyordum.
Aidatı da yatırdık.
Hı hı. Sen mi baksan acaba? Ben gideyim bakayım, bir baksam.
Geldim, geldim. Kim o? Pizzacı. Pizzacı mı? Ne pizzası? Siparişinizi getirdim efendim. Ne? Buyurun. Hanımefendi, domatesli, mantarlı, jalapeno biberli büyük boy pizzanızı getirdim. Ha? Domatesli, mantarlı, jalapeno biberli büyük boy pizzanızı getirdim hanımefendi. Yok canım. Ne demek yok canım, işte burada. Hadi canım. İşte. İnanmıyorum. Neyine inanmıyorsunuz hanımefendi?
Gerçekten mi?
Gerçek işte burada, alsanıza pizzanızı. Ayşe.
Efendim?
Gelirken pizza kağıdını getirir misin?
Ne oldu ki? Aa, pizza.
Aynısı. Hanımefendi siparişinizi teslim ettim. Bir saniye, telefon çalıyor. Efendim? Alo, nerede kaldı bizim pizza? Getirdim beyefendi, kapıdayım. Aa, pardon özür dilerim beyefendi, hemen getiriyorum.
Ay inanmıyorum ya, nasıl oldu?
Merak etmeyin.
Ben de bu kadar hızlı olmasını beklemiyordum.
Pardon hanımlar. Pizzayı geri alabilir miyim lütfen? Burası 6 numaraymış. Ben 9 numaraya teslim edecektim. Al. Teşekkürler. Güle güle, kolay gelsin. Gitti pizza ya. Ne güzel, mis gibi burnumun ucundaydı.
Ümit'ciğim, demek ki tam olarak inanmamışsın. İnanarak çizseydin, evrene mesajını inanarak böyle içten bir şekilde verseydin belki şu anda o pizza senin olabilirdi. İnan. İnanmamışsın. İnan yani.
İnanmamışsın. 5 kuruş cebimizde paramız yok. 500 lira bir tane pizzaya mı vereceğiz? Hep şu numaranın ters dönmesi yüzünden oluyor bunlar. <sighs> Çok güzeldi ama.